Efendim, Habertürk ekipleri arkadaşlarımız da sahada Suriye'de Çetiner Çetin ve Hamza Canbolat Esad rejiminin kanlı hapishanesi Sednaya'yı adım adım görüntüledi. Mahkum yakınları sevdiklerini bulabilmek için Esad'ın işkencehanesine akın etti. Hapishanedeki insanlık dışı o ortam Habertürk kamerasına bakın nasıl yansıdı.
Evet. Beşar Esad yönetiminin işkence merkezi olarak bilinen Sednaya cezaevine doğru gidiyoruz. Şu anda cezaevinde kontrol tamamen muhaliflerin elinde ve birazdan cezaevinin neredeyse açılamayan kapıları ve diğer bütün bölümlerini muhalifler açacaklar. Bizi de özellikle uyardılar. Buradan gidiyoruz. Çünkü etrafımızdaki tüm noktaların mayınlı olduğu söyleniyor. Yani bu arazilerin mayınlı olduğu söyleniyor. Nasıl bir cezaevi ki etrafı, sağı solu her tarafı mayınlarla dolu. Ve görüyorsunuz aileler bir umut, eğer çocukları buradaysa onları görmek ya da almak için, teslim almak için harıl harıl herkes şu anda Sednaya cezaevine doğru geliyor. Ve karşımızda görüyorsunuz arabaları. Ne kadar insanın burada olduğu konusu net değil, belli değil. Beşar Esad ve Baas rejiminin işkence merkezinin kapısındayız. Bu kapının ardında 3 kat yerin altında bir cezaevinin olduğu söyleniyor. Ve tabii yerin üstünde de 4 kat. Ne kadar insan var konusunda farklı rakamlar konuşuluyor. Ancak şu anda Suriye'nin dört bir tarafından aileler buraya geliyor ve bir umut, çocukları buradaysa ve hele ki yaşıyorsa o umudu içinde taşımaya gayret ediyor aileler. Biz de şimdi kameraman arkadaşım Hamza Bolat'la beraber içeriye doğru gideceğiz. Bakalım yerin altındaki o 3 kata ulaşılabilecek mi ve ne kadar insan sağ kurtarılabilecek? Zira karşımda görmüş olduğunuz cezaevinin havalandırma sistemlerinin tamamen şu an çöktüğü söyleniyor. Yani elektrikler kesildikten sonra hava alma imkanlarının çok sıkıntılı olduğu belirtiliyor. Şimdi bu kapılar açılabilecek mi? Bu kapılar bulunabilecek mi? En büyük sıkıntı şu ana kadar bu kapıların nereden açıldığının bulunamaması. Muhalifler şu anda hapishanede olanların kayıtlarını ele geçirdiler. O kayıtlar da şu anda okunacak birazdan. Kimler bu cezaevinde, kimler yok? Çünkü burada neredeyse 20 binden fazla insan var ve aileler şu anda bu kayıtları bekliyor. Evet, şu anda görüyorsunuz Bu kayıtlar cezaevinde olanların kayıtları, tutanaklar ve şimdi aileler meraklı bakışlar içerisinde kendi yakınlarını bu listelerden arıyorlar. Gerçekten kimler var, kimler yok belirsiz, çünkü Beşar Esad rejiminin sadece bu işkence merkezi mi var yoksa başka işkence merkezleri de var mı göreceğiz. Ama bu kayıtlar gördüğünüz üzere hapishanenin içinde olanlarına dair bütün verileri ortaya koyuyor. Aileler büyük bir merak içerisinde ve umutla bekliyorlar. İçini ürperten bir yapının içerisinde ilerlemeye çalışıyoruz. Ve burada şu ana kadar kaç tane insan canlı çıktı veya kaç tane insan vardı, bu rakamlar henüz belli değil ama şu an size buradaki tabloyu gösterelim. Burası da merdiven altı bir cezaevi. Görüyorsunuz tek tip kıyafet görülüyor burada. Size koğuşları da gösterelim. Tablonun, durumun ne kadar kötü olduğunu buradan görebiliyoruz. Cezaevi daha koridorlarında dolaşırken bile insanın içini ürperten bir yapıya sahip. Ve şu an karşınızda bir koğuş. Kameraman arkadaşım Hamza Canbolat'la şimdi bu koğuşa giriyoruz. Ve hemen karşınızda bir koğuşun içerisinden başka bir koğuşa giden bir geçiş noktası. İşkence merkezinde insanlara ne kadar acımasızca davranıldığının bir göstergesi aslında bunlar. Ve şu an görüyorsunuz burada eli ayağı kesilen insanlara yapılan protezler var. Burada işkenceyle vurulup öldürülen insanların isimleri duvarlarda. Ve daha da önemlisi zaten şu an size ekranlara getirdiğimiz görüntüler, protezler. Hatta neredeyse her santimetre karede uyuşturucu nitelikli diazem tarzı ilaçlar. Bunlar tamamen uyuşturan ve insanları bu ilaçlara alıştırıp ardından da konuşmaya zorlayan tarzda ilaçlar. Bunları anlatırken açık konuşmak gerekirse içim ürpererek konuşuyorum. Ve bu görüntüler, ilaçları tekrar gösterelim Hamza.
Bu cezaevinin sadece fiziki işkence değil, aynı zamanda psikolojik olarak da insanlar üzerinde nasıl baskı uyguladıklarını gösteren en net görüntüler. Bu cezaevinin en normal sayılabilecek koğuş bölümündeyiz. Bir tarafta yemek kapları, ben şöyle hemen getireyim, göstereyim. Bunlar plastik ve sadece günde bir kere yemek verilen kaplar. Koğuş sisteminin olduğu çoklu nezaret ya da çoklu hapishane olarak tanımlanan bölümdeyiz. Demin buradan çıkarılan biriyle sohbet ettim. Buradaki durumu anlatırken nasıl işkenceyle karşı karşıya kaldıklarını, neler yaşadıklarını anlatırken dahi gerçekten tüylerim diken diken oldu. Şu an battaniyeler ve burası öylesine kötü kokuyor ki bir taraftan içerinin durumu, tuvalet ve su, her şey burada. Yani insanların yaşam alanı, yediği, içtiği her şey burada. Bakın burada ekmek taneleri, domates parçaları daha kurumamış dahi. Tablonun ne kadar kötü olduğunu bu görüntüler size anlatıyor. Sadece bununla sınırlı değil tabii. Başka koğuşlar da var. Bir diğer koğuş da burası. Rutubet ve neredeyse insanı hiç umudunun kalmayacağı bir yer. Bütün umutlarınızı burada tüketmeniz için psikolojik baskı unsuru diye sıralayacağımız her şey burada mevcut. Hani gün yüzü görmeyeceksiniz diye tabir edilen kavram tam da işte bu cezaevi için geçerli. Burası cezaevinin 3. katı. Hemen belirteyim, daha yerin altında 3 kat daha cezaevinde koğuşların olduğu söyleniyor. Ve halen buralara ulaşmaya çalışıyorlar. Kaç kişi bu cezaevinde kaldı? Beşar Esad'ın iç savaş döneminde ne kadar insan burada hayatını kaybetti? Ne kadar insan burada işkenceyle karşı karşıya kaldı? Bu belirsiz. Ama bir gerçek var. Baba Hafız Esad'dan itibaren bu cezaevi ve Baas rejiminin başka cezaevleri de acımasızca insanları katledildiği, işkencelerin yapıldığı mekanlardı. Şimdi aileler Bir umut, yerin altındaki 3 katta çocuklarını bulabilme umuduyla halen kapıda bekliyorlar. Cezaevinin havalandırma sistemi şimdi elektrik verildiği için çalışıyor. Ancak 3 gündür bu cezaevinde elektrikler kesildi. Bakın görüyorsunuz, içlikler, elbiseler elde yıkanmış ve buraya asılmış. Bu görüntüler o kadar ürkütücü ve korkutucu ki ben bu cezaevinin koğuşlarında dolaşırken cümle kurmakta bile zorlanıyorum. Maalesef. İnsanlığın tükendiği, insanlığın bittiği yer. Baas rejimi için ve Beşar Esad ve babası Hafız Esad için bu cezaevleri kendi siyasi kültürlerinin bir parçasıydı. Onlar yıllarca kendi halkına işkence yaparak, kendi halkını cezaevlerine koyarak terbiye edebileceğini, onları kendi siyasi görüşlerinin bir parçası haline dönüştürebileceklerini düşünerek hareket ettiler. İşte o kendi düşüncelerinin, siyasi ideolojilerinin bir parçası olan bu cezaevlerinde şu anki tablo bütün dünyanın gözlerinin önünde. Karşıda görüyorsunuz duvarlara yazılmış yazılar, gününü yazanlar var, kaç günden beridir burada olanlar var ve bu tablo gerçekten insanın içini korkutan, ürküten görüntüler. Cezaevinin bir başka noktasındayız. Şu anda bu görmüş olduğunuz demir duvarı, demir perdeyi kırmaya çalışacaklar. 20 dakikadır arkamda görmüş olduğunuz bu demir duvarı yıkamıyorlar. Ve demirlerle vuruluyor. Şu an bu cezaevinde ve bu bölümde yatmış, uzun süre kalmış bir Suriyeli var. O gösteriyor. O gösterdikçe duvarları yıkmaya çalışıyorlar. Ama 20 dakikadır karşımdaki bu duvarı yıkamadılar.
Bu cezaevi 61 yıl boyunca Suriye'de hüküm süren Baas rejimini en iyi anlatan simge. Ve bu cezaevi bundan sonra halka açılacak. Bir taraftan Beşar Esad ve babası Hafız Esad'ın Suriye halkına 61 yıl boyunca neler yaşattığını en iyi anlatan manzara. Açık konuşmak gerekirse bir taraftan aileler çocuklarını bulmak umuduyla bu cezaevinde, bir taraftan da daha önce bu cezaevinde yatmış olanlar da gelip neleri yaşadıklarını ve dışarıda güneşi gördükleri için dua ettiklerine şahit olduk. Çok kötü bir manzara, çok kötü bir tablo ve Baas rejiminin Suriye'de 61 yıl boyunca neler yaşattığını, insanların nelerle karşı karşıya kaldığını en iyi anlatan manzara. Ve şimdi o rejim yıkıldı. Aradan 3 gün geçti ve halen bu cezaevinin alt katlarında, yani -3'e kadar inen bölümlerinde tutukluların olduğu söyleniyor. Ve henüz oralara ulaşılamadı. Kapıları nereden açılıyor? Nereden bu kapılar açılacak? Bir sürü konuşma, iddia ve yorumlar var. Hep birlikte göreceğiz. Biz de cezaevinin içerisinde koğuşları gezerken, işkence odalarını gezerken bu görüntülerin ne kadar ürpertici olduğuna şahit olduk. Şimdi uluslararası yardım kuruluşlarının arama kurtarma ekipleri cezaevinin gizli bölümlerine girmeye çalışıyor. Bulabildikleri her noktaya girecekler. Ancak hemen belirteyim, 3 gündür burada elektrik yok. Dolayısıyla havalandırma sistemleri de çalışmıyor. Her geçen saat yaşayan bir Suriyelinin olduğuna dair umutları da azaltıyor.